Tavşan yarim bak ne diyeceğim. Bugün bize gelsene sana ders çalıştırayım. Bak Allah'tan abaküs kafalı bir sevgilim var. Dışarıda bu dersi almaya kalksan 100 liradan aşağı alaman.
Olmaz Zekai ya. Bu aralar abimin ilişkileri havada.
Zekai.
Zekai! Zekai bu Tayanç dikisi senin hakkında sağda solda yukarıdan aşağı konuşuyormuş. Biz öyle duyduk.
Sağdan sola yırtarım lan ben onun damağını. Ne diyormuş o ki benim şahsıma?
Şey hani senden Pırıl'ın ilişkisi hakkında siz daha çok iki sevgili değil de iki bacı gibiymişsiniz. Zekai daha çok tomurcuk falan diyormuş.
Lan ağzını büzdüğüme bak. Ben şimdi gidip onu hünharca harcamaz mıyım lan zengin bebeleri gibi?
Dur Zekai dur. Şimdi sen istersen eğer biz makul bir ücrete çıkışta böyle bir Tayanç'ı yıkabiliriz.
Yok lan istemem ben öyle icraat. Gebeş.
Hah. Vay be. Söylenenlerde gerçeklik payı varmış demek. Biz de payımızı alamadığımıza göre.
Zekai dur. Sen Pırıl'ın elini tuttun mu?
Ya ergen sır herhalde tuttum lan. Oğlum ben bir keresinde ağzından bile öptüm. Bak bayramda bayramlaşıyorduk, tokalaşıyorduk. Sağa sola kaçarken şak ağzım bayram etti ha.
Oho! O mantıkla sana arkadan araba çarpsa kirlenirsin Zekai. Bak, eğer Tayancı durdurmak istiyorsan ve dedikodulara son vermek istiyorsan Pırıl'ı eve atacaksın.
Oha! Lan oğlum insan yarini eve atar mı lan? Sülfürik.
Sen bilirsin.
Vay arkadaş ya. İyi tamam. Ortalık biraz durulsun. Akşam yemeğine falan çağırırım.
Öyle olmaz Zekai. Ev boş olsun. Ama bu aralar olsun.